Abi maç çok iyi değil miydi ya? Messi de kaldırdı sonunda kupayı.
Kardeşim vallahi yıllardır bizim de hayalimiz ya. Ya ben sadece şeyi anlamadım. Bu Mbappe ile Messi aynı takımdaydı. Şimdi Messi kupayı kaldırdı. Mbappe kaldırmadı. Görmedim ben onu. Niye? Başka takımda mı?
Abi sen neyi izledin ya?
Onlar aynı takımda değil mi oğlum? Geçen maçta gördüm de aynı takımdalardı. Şimdi kupayı
Evet abi. O da kaldırdı da başını kaldırdı abi.
Allah Allah.
Evet. Görmedim onu.
Ya siktir git şu arabadan.
Al al. Oğlum, al şunu. Al senin. Bu kadar çirkinleşme.
Burnuma geliyordu. Salak mısın ya? Estetik burnum ya.
And I, 'cause I knew that that was the last time, the last time.
Décrocher le Graal, décrocher la deuxième étoile sur le maillot bleu. La France est championne du monde.
Ne oldu lan? Oğlum çarşıdayım oğlum bak, bak yakamı bırak bak. Ha, başlarımı bak canlı yayınla. Parasına da puluna da bak ha. Allah.
Ne zaman öpüşeceğiz?
Bak İngilizce'de diyor ki hani penis diyorsun, dick diyorsun, cock diyorsun. Türkçe'de yarrak. İngilizce'de bakıyorsun işte pussy diyorsun, vagina diyorsun, bilmem ne. Türkçe'ye geliyorsun am. Böyle bir dil olabilir mi bu konularda ya? Niye daha hoş, kulağa güzel gelen kelimeler kullanmamışız? Kim bulmuş bu kelimeleri oğlum? Türkçe'de hangi atalarımızın hangisi ne düşünmüş?
Kardeşim gel buraya.
Buyur abi.
Sen zengin olmak istiyorsun herkes gibi değil mi?
Yo.
Sen Starbucks içmek istemiyor musun?
İstemiyorum. Siktir git.
E-ticaret eğitimi satıyor.
La bir sik.
Selamünaleyküm. Ses versene. Abi bu normal insan değil.
Ha?
Bu insan değil. Bu insan değil. Bu insan değil.
Burada fren yapacağız. Sola dönecek birazcık keskin.
Evet.
Abi 16'dan 7'yi çıkarır mısın? Yani bu kadar basit bir şeyi benden niye istediğini anlayamadım ama neyse. Şimdi 6'dan 7 çıkmaz. Komşuya gideriz. Burası 0 kalır. 6 16 olur. 16 eksi 7.
Bu ne amına?
Yani üç arkadaş liseden bir tane adam önümüzü kesti. Dedi ki işte arkadaşlar benim bir dükkanım var. Orada temizlenecek. Size dedi para vereceğim dedi temizlerseniz. Biz de tamam dedik. Liseliyiz zaten o zamanlar durumlar da çok iyi değil. Girdik bayağı bir dükkan, büyük bir dükkandı. Bize bir sürü deterjan falan getirdi. Bütün dükkanı temizledik, sildik, süpürdük. Bana dedi ki telefonun var mı? Var abi dedim. Dur dedi ben birini arayayım. Ben aşağı dükkanda unuttum telefonu dedi. Aldı benim telefonumu, kayboldu. Sonra ben koşarak aşağı indim hemen. Dedim ki arkadaşlarıma adam geldi mi? Gelmedi. Dedi ki seni aramak için bizden telefon istedi dedi. Onları da telefonunu almışlar. Biz de deterjan aldığımız yere gittik. Abi adamı gördün mü dedi. Dedi ki bana para vereceğim dedi. Deterjanları aldı daha getirmedi parayı dedi.
Vay çocuğu.
Biz iyice sinirlendik. O dükkanın ev sahibine çıktık. Çünkü dükkanı tuttum dedi adam bize. Ev sahibinden de para almış. Ben temizlik malzemesi alacağım. Dükkanınızı temizleyeceğim. Bu dükkanı tutacağım ama şu an param yok demiş. Bütün adam orayı dolandırmış gitmiş ve aşağıdakilere de cami ediyorum diye çıkmış gitmiş.
Bu arada adam hak etmiş parayı, biliyor musun?
Gerçekten mükemmel dolandırıcı.
Ben yatıyorum, sikerim bunu da amına koyayım, bunun PK'sını da sikerim bunu da.
İyi geceler.
İyi geceler, siktir git.
Bir anda bizi gör.
Senin ananı sikerim ha, siktir git.
Hepinizi sikeceğim, zamanı var. Dert etmeyin, tasa etmeyin amına koyayım. Hepinizi bir kenara yazdım.
8 16 evimiz kale altı. Mehmet topa bir vurdu, patladı topun altı. Mehmet.
I need your love, I need your time. When everything's wrong, you
Ya. Hocam yeni bir kız çocuğu doğdu. Nereye gömelim? O doğan çocuğun günahı yok da onu çıkardığınız yere ben gömeyim.
Mbappe's the GOAT! Mbappe, you're the GOAT! Mbappe's the GOAT!
Ama bu sokak farklı, burada derler zaten kasa. Avrupa ortasında oynatırız barbara. Tam yarana bıçağım, kafana sıçan intikam.
Dün göt lalesi demiştin ya Hollanda için.
Dediğimin arkasındayım.
Pişman mısın diyorlar.
Utanmasam orospu çocukları diyeceğim de televizyon olduğu için söyleyemiyorum.
O kadar eminim ki her şeyi, bu adadaki bütün kötülükleri, bütün yağan doluyu, yağmuru, her şeyi bile benden biliyorlar.
Saat 18'de final maçı mı olur? Kısmetse olur var ama koyun maçı 22'ye alın. Kanka kısmetse olur izleyen bir erkeğin Dünya Kupası finaliyle ne işi olur sen boşver.
Neredesin lan? Gemlik Belediyesi'ndeyim. Gemlik neresi amına koyayım ya? Gel. Muş'ta mı? Lan ne Muş'u lan? Gemlik, Bursa, Pezevenk. Bursa neresi? Ananın amı.
Tarık kanka biraz yavaşlasam mı ya? Tarık. Tarık kanka biraz... Oğlum çok soğukkanlısın lan.
Bana huzur veren tek sen. Seni zar zor buldum.